Herkese merhaba, ben Anıl. HappyTV kanalına ve The Flame'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nerede kalmıştık? Aslında oyunu açsaydım. Öyle giriş yapsaydım daha tatlı olurdu. Neyse. Oğlum ben devam et dedim lan. Ha, ben köpek çantaya çekince. Lan acaba kaydetmedim mi? Bu arada uyuduğumuz zaman kaydediyor oyun. Ee, geçen çünkü tereddütte kaldım. Çıkacaktım direkt. Kaydı sonlandırınca yemedi. Dedim çünkü güzel başlamıştık. Hoşuma gitti bu save. Bir de mesela bir save'e başladığımda içime sinmediği zaman oynayasım gelmiyor save'e. Ne olursa olsun o oyuna ben baştan başlamam gerek yani. Çok yapmışlığım var böyle bir ahrazlığı maalesef ki. Neyse. Uyuduğumuz zaman kaydoluyormuş. Yattım kalktım kaydettim. Geceydi en son. Ki gece kaldığı yerden başlar büyük ihtimalle. E, taş bıçağımızı falan yapmıştık. Şey gerekiyor. Steel knife gerekiyordu şimdi bize. Ee, daha güçlü bıçak. Bu arada nasıl kullanacağız ondan da emin değilim. Mouse nerede lan? Mouse. Ha. Evet, merak ettiğim bir şey daha var. Acaba bunlar Ye- yeni <laughs> yenilenmiyor. Okey. Boş boş boş. Tamam, burayı zaten e, bitirmiştik. Aa, bu arada açız. Dur bir saniye. Önce ateşin yanına bir gidelim. Ee, otur. Yemek yemek yemek. Abo. Hiçbir şey yapamıyorum. Et. Et lazım abi. Avcılık yapmalıyız ya. Bizim hayvan öldürmeyi bulmamız, çözmemiz lazım. Alet kemerimde bakın. Bıçağı kullanmışım bile. yüzde doksan altıya düşmüş dayanıklılığı. Nasıl kullandım lan ben seni? Neyse, rahatsızlığımız yok Allah'tan. Kiliseye gitmemiz lazım. Bir de şöyle düşündüm ben. Temel aletler. Bu taş bıçakla çekici ürettik. Bize campfire verdi. Bu sefer kiliseye gideceğiz. Bize leather kit verecek. Yani o alttaki ödülmüş. Ee, şey bu raf sistematik midir nedir artık? <laughs> Tahmin ediyorum o da işte şeydeki telsiz. Ee, yatımıza takabileceğimiz telsiz. Tamam, böyle daha iyi. Hemen odun kömürü alalım. Bundan da odun kömürü al abi. Daha alabiliyor muyum odun kömürü? Alamıyorum. İptal. Ee, dur açlığımızı buraya açtım mı? Açmışım, burayı da açmış. Benden kaçar mı? Ee, burada yiyecek bir şeylerimiz var mı? Oha. Lan arkaya dolu. Sevindiydim dolanıyor diye ya. Yiyecek bir şey yok. Dur. Hemen envanter. Ne yiyeceğiz lan?
Bu değil. Aha bu. Beri yiyeceğiz tabii ki de. Hepsini tüket. İnşallah kusma musma bir şey yoktur. Kömür geç. Aa tuz. Dikiş seti. Çiçek falan filan. Aha. Kedi kuyruğu. Hemen su kamışını da yiyelim. Abi azar azar da olsa altmış dokuz yaptık yani. Dur bakayım, teknede yuka var ya. Yuka mı yesem acaba? Tekneye gidelim, bir tane de yuka yiyeyim. Hani yetmiş olsun. altmış dokuzdu. Neyse binmiş bulundum. Boş ver yemeği ya. Şöyle bir at bakalım. Hella. Bir de şöyle. Tamam. Evet. Ana görev olarak yüksek bir yer arıyoruz aslında. Gece sakin yolculuğumuz. Aslında şu an gece değil, biraz daha sabaha karşı. Çünkü gece bitmek üzere. İki buçuk milde yol gitmişiz. Ee, su sakin. Evet, iki yüz elli metre uzakta orman var. Bir sonraki durağımız o orman ve şu adadan hemen yağma yapabileceğimiz bir yer var galiba. Evet. Ne çıktı? Aha. Oğlum görevin bize vereceği şey çıktı lan. Oo, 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 Allah ya. Neyse, ne işe yarıyor bakarız ona da. Ormanda durmayıp direkt kiliseye gidelim mi? Nasılsa görev. Zaman kaybetmemiş oluruz. Kiliseye gidelim. Oh, gündüz de oldu. Tertemiz. Az şöyle hızlanalım. Çok güzel. Aman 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 aman. Vallahi çarpıyordum ha. Her çarpmadı da on gitmesi biraz sıkıntı aslında. Güzel barınak genellikle kumaş, dikiş seti ve alkol bulunuyormuş. Alkol bizde var zaten. Tavşancıklar, tavşancıklar. Şey ya, e, tuzak yapmayı deneyelim bu bölüm. Evet evet. Fidanı ver. Aha. Araştır. Kağıt mı oldu? Poç. Ne demek ki? Bilmiyorum. Allah seni kahretsin ya. Çıkamıyorsun da buraya. Allah kahretsin, çıkıyormuş. Hayır ya. Şerefsiz domuz.
Tavşancıklar kaçın, burada domuz var. Allah'ım iki kere vurduk ayaküstü ya. Of. Dur. Şey yapabiliyorduk Allah'tan. Ee, şu split. Ha split. İşe bak ya. Ha, bandaj da mı gerekiyor? Dur. Bandaj var ya. Üf, kafa gitti iyice. Dikiş seti mi lazım? Sebep? Neyse yap. Dikiş seti yap. Ha, balık tutmaya değil mi? Dikiş seti yapmaya yarıyormuş bu şeyde. İyileştir abi. Ben geçen ilk save'imde bunlardan da ölmüş olabilirim belki. Çünkü yaralanmaları hiç tamir etmedik. <laughs> Şey yapmadık ya, tedavi etmedik. Tamir etmedik. Ben şey yapabiliyor muyum? Bir saniye. Campfire için ne gerekiyor? Ana. Ee, dur. Envanter. Sende de mi yok? Bir saniye. Bir saniye. Ama bir, iki kavanoz var. Üçte bir şey yok. Abi benim bir atak yapabiliyor olmam lazım gerçekten. Hareket, hızlı, envanter, D N'yi salla abi. D N'yi sallayınca bir şey olmuyor. Topla, koş, kullan. Aa, yay kullan. Zehirli yem, duman bombası, meşale. Yay. Benim yay yapmam lazım. Yay içinde bıçağa ihtiyacım var ya. Hangi bıçak? Nerede o bıçak? Hah, işte bu. Bunun içinde domuz derisine ihtiyacım var. Allah'ım. Tavşancıklar, tavşancıklar. Yok, tavşana bile vuramıyoruz ya. Ver abi şu kuş tüyünü ver. Aa, burada su var. İçelim. Kavanoza doldur. Çok susamamışız. Yukalar var. Kara indiba var. Alalım alalım. Hepsini alalım. Çünkü sıkıntı. Dur. Campfire için ne gerekiyordu ya? Ee, campfire Tinder. Hmm. Bunu şimdi nereden bulacağız ki? Al abi şu fidanı. Neredesin lan şerefsiz?
Oy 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 oy. Ben nasıl ya öldüreceğim bunu ya? Bak, korkudan da bir saat uyuduk. Ya Allah kahretsin, bir tane Rax için. Hayır. Bu arada önündeyim. Oo. Öldüm. Hepsini al. Abi kiliseye geldim de görevi saydı mı saymadı mı şu an ona bile bakamayacağım ya. Modum düştü gerçekten, ben gidiyorum buradan. Dur şimdi bekle. Kırık kemik split tedavi et. Yaralanma için bandaj ve şey gerekiyor. Dur, kırığı tamir etmek için şunu kullanalım. Abi bandaj için alkol gerekiyor. Allah kahretmesin ya. Of. Çok kötü geldi. Dur ya, teknede vardı ya alkol sanki. Yoksa kullandım mı ben onu? Ah, çok güzel. Çok güzel. Oh. Aa, torch. Ateşe gelemiyor bu. Çok mantıklı. Evet. Tamam. Yaralarımızı iyileştirdik. Bir saniye, bir saniye. Bak onu çok iyi gördük. Meşale abi. Hayat kurtarır ya. Allah kahretsin. Aa, alkol ne alaka ya? Alkol çok ihtiyacımız olan bir şey bu arada. Alkol gerçekten. Ee, ben açım. Açım ben. Ne yapacağız onu? otuz üç. Tüket deyince hiçbir faydası. Aa, otuz dört oldu. Hepsini tüket o zaman. Aa, bu ne? Bere. Dur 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 dur. Kafa boş. Kafa boş değil, kafa boş değil. Giy. Çok güzel. Ee, tamam. Kavanoz suyumuz var. Pala taşı abi bunu. Yani o ne sonra bakarız. Yiyecek istiyor. Bu ne? Ne oldu lan? Ha.
Ee, anlamaya çalışacağım şu an. Ha, dört slotluk envanter yeri var galiba. Neyse. Çözeriz onu sonra. E, açlıktan ölmezsem sıkıntı yok. Fırtına da başladı. Kiliseye geldiğime de pişmanım. Evet, fırtına da başladı. Şuraya gitmeye çalışacağım. Ama akıntı bize izin vermedi. Tamam, giysiler ıslansın. Giysiler kurur. Sıkıntı değil. Biraz modum düştü. Domuz sıkıntı ya. Gerçekten şu an ee, ha, ne çabuk bitti lan fırtına. Kontrol noktası kaydedildi. Bölge iki. Acaba şey mi bu bölge on olunca mı yüksek yere ulaşacağız? Dur, buraya yağmalanacak yer mi? Evet. Allah kahretsin. Hem çarptım. Şuradan sollu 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 hop. Tamam. Güzel kaçtım. Şöyle kaç. Sollu gideceğim. Ateşin olduğu yere. Orada campfire vardır. Orada bir şeyler daha vardır en azından. Demek ki şey yapmam gerek. Mesela ee, bandaj falan filan stoklamam gerek. Topla. Leather kit. Olur. Güzel. Görev al. Dok nehri. Tamam, bakarız göreve de bakarız. Sıkıntı değil. Ee, şu fidanı alalım. Git lan buradan. Yani bu <laughs> uyusam mı biraz? Sabaha kadar bir uyuyalım ya. İki, iki saat uyuyalım. İki saat bir uyuyalım. Hem üstümüz de kurur. İki saate. Ateşi kullan. Dur, iptal. Galiba domuz yok. Şu kuş tüyünü alalım. Burayı araştıralım. Flint olur. Burayı araştıralım. Olur. Güzel. Ya Flint'ten yana sıkıntımız kalmadı artık. Ya çakmak taşın. Lan git buradan. Çakmak taşından yana daha doğrusu. Sıkıntımız kalmadı. Raks'tan yana da galiba çok bir sıkıntımız yok diye düşünüyorum.
Sumak ver. Eğer zehirlenirsek falan sumak çayımızı yaparız hemen. Ee, yok buralarda bir şey. Ne? Yabani sarımsak olur. Sarımsak beş beslenme veriyordu. Kaç dakika? on beş dakika olmuş daha. Tamam, daha süreden yana sıkıntımız yok. Oralarda alınacak bir şey yok. Burada fidan var. Bunu açtık. Bunu açtık. Burası da boşmuş. Şeye bakacağım. Ee, tavşan yakalamak için ne tuzaktı? Bir şey tuzak yap diyordu ya. Ee, in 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 in. Hatta direkt şuradan kıyafet değil de. Bu da değil. Burada da değil. Ha, bu araçlar kısmında olabilir. Evet. Raft frame. Aa, ilk çarpmada galiba hasar almamızı engelliyor bu. Neyse boş ver. Şu an hiç önemi yok bizim için. Dur. Tuzak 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 tuzak. Bu mu ki acaba? Box trap miydi? İki, iki tane ip yapayım mı ben ya? İp de yapamıyorum galiba ya. Nerede lan? İp nerede? Ee, burada. Allah kahretsin ya. Şey gerekiyor onu da. Burada ne var? Kuş tüyü var. Şeyleri yemeseydim keşke. Abi şu an yemek bizim için büyük sıkıntı ya. Ee, otur. Otur. Yemek. Yemek, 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 yemek. Ah, yuka yapabiliyorum. Yani yukayı pişirebiliyorum daha doğrusu. Pişir. Yukaları pişir. İki tane yuka. Yani beş, beş, on verir. on iki veriyor. Çok güzel. Çok güzel. Hepsini tüket abi. Ye ye ye. Sarımsak da yiyelim. Sarımsağımızı. Aa tamam. Okey okey okey. Hemen buradan ayrılalım. Ee, odun kömürünü de al. Tamam. Burada bir şey kalmadı. Biraz da tırtmış açıkçası. Su kamışı bulabileydik en azından. Neyse. Ama moral bozmayalım. Biraz az önce modum düştü. Domuz çünkü yani bayağı harap etti beni domuz. Sağdan gitmek istiyorum ben. Kiliseyi boş ver. Kiliseyi boş ver. Ah çok güzel. Şu iki yere de bakalım. Son olarak iki yere de bakalım. Ondan sonra yolculuğumuzu burada sonlandırırız.
Umarım domuz yoktur. Şu an aha. Su kamışları çok kritikmiş. Şu an onu anladım. Kamışların hepsini toplayalım ve mısır. Evet. üç, dört, beş tane mısır abi. Çok güzel. Burada da fidanlar var. Tavşan varsa domuz yoktur diye tahmin ediyorum. Ver lumber ver. Olur. Ah, yukalar. Ee, çek. Suyu çekelim. Kavanozumuza koyalım suyu. Şimdi aa, kavanoz şey mi? Dolu mu şu an? Okey. Bakayım bir. Kavanoz dolu. Araştır. Flint ver. Orada ne var? Sumak var. Çok güzel. Başka bir şey yok. Buralar boş. Şurayı araştıralım. Bu ne lan? Bakarız. Hemen eve bir açıp bakalım. Bakalım evde neler çıkacak. Yağmalı. Fishing line, old lumber olur. Misinayla kalas çıktı. Tavşancıklar, tavşancıklar. Ee. Ah, yorgan. Yorgan hikayemize devam edelim. Ee, aynı şey. Neyse. Dut ver, dut da ver. Yemiş, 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 yemiş. Şu an galiba birazcık yemek sorunumuzu çözdük. Yani çok büyük çözüm olmasa da burada zehirli şeyler var. Sarmaşıklar. Ağacın oralarda bir şey yok. Tamam, hemen yan tarafa geçelim. Yani şu an yemek konusunda biraz mutluyum. Koş Daisy. Seni sevebiliyor mu ben ya böyle artı? Ha. Bak isterdim yani. Hemen gidelim ormana girelim. Alkol bulmalıyız, alkol. Alkol şu an bayağı şey yani. Kritik, bizim için kritik. Şeyi bile alkolle yakıyoruz. Torch. Umarım yani inşallah erzak oranı azdır. Neyse yaban ayarı boş ver. İnşallah şeydir de e, uzun süre gider de torch. Torch ne ya? Meşale. Yani bir tane alkol harcadığımıza değer umarım. Daisy hadi loot bul bana Daisy.
Tut falan var yanında. Rocks, Flint. Ver ver ver. Ben şu an yirmide yirmi çanta dolu galiba. Aynen, tüm slotlar dolu. Hatta yemişler Daisy'de. Ben bunu Daisy'ye taşımak istiyorum. Ha şey, civatalar. Okey okey. Bunu da Daisy'ye taşı. Çok ağırlık yapmayacağım sana. Canım benim. Ah su. Ha, kavanoz dolu ama ya. İç. Boş ver iç. O neymiş? Sarı bir şeydi ya. Bu ne? Boru çiçeği. Ver. Boru çiçeğini de ver. Daha başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. Bir de minibüsün, otobüsün, okul otobüsünün bu tarafına bakalım. Burada bir sandık var. Güzel, güzel. Çakmak taşı, sekiz seti. Tamam. Bir tane de ver. Hızlıca burayı da lootladık. Burası da okey. Sala binmeden önce şimdi üstümüz neticede bayağı doldu. Ee, üstümde yuka çiçeği var. Çantaya taşı yuka çiçeğini. Şu anlık ihtiyacım olmayacak şeyler. Sala taşı. Oha, aloe olması çok güzel oldu. Sala taşı. Bunu da sala taşı. Şu an bunu nasıl kullanacağız bilmiyorum. Onu büyük ihtimalle e, sala tamir edebileceğimiz yerde kullanırız. Bunu da sala taşı. Flintleri de sala taşı. Şu anlık kullanmıyorum nasılsa. Bunu bu kullan diyeyim bakayım. dört slotu şimdi mi açacak acaba bize? Aynen, direkt açtı. Çanta kapasitesi dört açtı. Arttı. Leather kit dursun üstümüzde şimdilik. Taplar dursun. Tüy dursun. Dursun, dursun, dursun. Tuzlu koy. Sala taşı. Tamam. Çünkü şey yapıyor. Yukayı falan piş- pişiririz. Baksana yuka şu an artı beş veriyor. Pişirince on iki veriyor ya. Çok iyi yani. Oyunun müzikleri de harika ya. Şu mızıka. Ben zaten çok severim mızıka sesini. Bir ara çalmayı da deniyordum da hiç beceremedim yani. Kilise kalsın geride. Boş ver kilise. Kilisenin olduğu yerde domuz oluyor. Ben onu anladım. Evet. Bakalım buradaki hızlı akıntı bizi nerelere sürükleyecek. Böyle sağa sağa git. E, akıntının yavaş olduğu yerlerden gidelim biz. Aynen. Nasıl sağ tarafımızda bir şey yok. Evet, burada yağmalanacak yer var. Ne çıktı ne çıktı göremedim. Varil mi? O ne ya? Jerky. O ne demek bilmiyorum.
Tamir yeri bulsak hiç fena olmaz aslında şu an. Oo, fırtına olmayaydı iyiydi. Ee, tamir yeri. Evet evet evet. Tekneyi tamir edeceğiz sonunda. Koş. Hızlı hızlı gidelim. Hızlı hızlı. Fırtına da başladı. Kamp var. Neyse ona da sonra karar veririz ya. Ne tarafa gideceğimizi daha sonra karar veririz. Aa, daha sonra karar veremeyiz. Neden? Çünkü burada uyuyamayacağım. Burada bitiremeyiz ki bölümü. Abi yetmiş olmuş. Orta tamir. Ee, aa o yıldızlı şey sal, e, sal şemasıymış. Güzel. İki tane var bizde sal şeması. Bunlar için kullanabiliyoruz mesela. Sal hırdavatı, sal çerçevesi falan yok tabii ki bizde. Sadece şemamız var. Neyse ilerleyen zamanlarda çözeriz onu da ya. doksan iyi ya. Bunu kullanmak istemiyorum. Hani belki daha kritik yerlerde işimize yarar diye düşünüyorum. Hani cıvata neticede. Cıvatanın işimize yaramayacağı yer mi var? Boş kavanozum yok. Okey. Campfire'ın olduğu yere gidiyoruz. Orada hem uyuruz hem yemeklerimizi pişiririz. Bir sonraki bölüme bomba gibi hazırlanırız evelallah. Hemen ne, mısır çıktı. Çok güzel. Mısır da güzel. Hemen şuraya ben git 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 git. Allah Allah Allah. Hayır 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 hayır. Hah. Stamina bitti. Sağa doğru atamadım kendime. Dedim Allah'ım. Yetişemeyeceğim mi? Ama Allah'tan stamina doldu. Ver bakalım ne var sende? Topla. Boş. Güzel. Görev ne var görev? Torba. Bakarız o göreve de bakarız. Buralar boş. Su kamışı istiyorum ya. Su kamışı. Kara hindibağdan ziyade. Gelin buradan kargalar. Tüylerinizi toplayayım ben sizlerin. Aa, üç tane kara hindiba çok güzel. Yok. Allah seni kahretsin. Hayır. Kamp nerede? Hah. Aa, birisi var.
Ee, bir sonraki bölüm bakalım onlara. Şimdi ben ateşi kullanayım. Buranın loot'u falan filan da kalsın. Bir sonraki bölüm bakalım onlara. Uyuyayım ben. Bir saat uyuyayım. Kaydettim. Evet. Ne oldu lan, kaydetme? Ha, kaydediliyor. Tamam. Kaydettik. Bir sonraki bölümde o diğer uşaklara bakalım. Aşağı sallanıyor mallanıyor. Gayet eğleniyor gibi de duruyorlar ama. Neyse. İzlediğin için teşekkür ederim. Beğendiysen lütfen beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutma. Teşekkürler. Görüşmek üzere.